Yeni bir günden herkese merhabalar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cumartesi, saat şu anda iki buçuk. Biz bugün güne çok geç başladık. Bugün eşim izinli, evde olduğu için dinlenmesi için bayağı bir geç uyandık. Kalktım hemen en pratiğinden hemen kahvaltı hazırladım. Kahvaltı masasında da bayağı bir oturduk, oyalandık, sohbet ettik. Kahvaltıdan sonra tekrar çayı ısıt, çay keyfi yap derken saati iki buçuk yaptık. Kalktım hemen mutfağımı toparladım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Ocağımı sileceğim. Ee, şöyle kamerada çok belli olmasa da burayı tamamen çamaşır suyu ve cifle köpük köpük yaptım. Şöyle biraz beklesin. Sonra güzelce. Burada da bir bal ravzacık var. Her yere oyuncak yapmış. Babası şimdi toplayacak ama oyuncakları, değil mi Ravza?
Anne gelsene.
Tamam geliyorum. Sen babana göster, ben geliyorum. Çok bir iş yapmayı düşünmüyorum. Ee, bir makine çamaşırım vardı, sağ olsun eşim onu balkona serdi. Şimdi ocağı sileceğim. Ee, tezgahımın üzerinde güzelce durulayacağım. Sonra da şey yapacağım. Mutfağa süpürge tutup güzel bir kahve yapacağım. Balkon o kadar güzel ki şöyle göstereyim size, güneş. Burada güzel bir kahve içeceğiz. Dün de e, şuraya şu şeyi almıştım. Eşim onu taktı. Şurada onun poşeti var. Onu da alayım. Sabah da çiçeklerimi suladım. Çünkü hemen hemen e, bir aydır sulamıyordum sanırım. O yüzden dipleri çok kurumuştu. Hatta şunlar hala da kuru. Biraz daha su dökeceğim bunlara. E, tamamen susuz bırakmaz, bırakmakta olmaz tabii ki. Şu meyve sepetini de <laughs> oraya getirmiştim. Onu tekrardan kilere kaldıracağım. O şekilde. Şöyle şu çiçeklerim de çok çok güzel olmuş. Gitgide canlanıyorlar. Diğerlerini de içeri aldım. Böyle kötü olan e, dikenler tacım vardı benim şurada, biliyorsunuz. Onları içeri aldım. İçeride de şimdilik durumları iyi. Telefonumu da şarja takacağım. Telefonumun şarjı da çok az. E, radyoma çıktı, sesini kıstım. Şimdi tam gaz hemen tezgahımın üzerini güzelce e, durulayım, ocağımı sileyim. Bu arada da ocağımın gözlerini <laughs> makineye attım. Çünkü onu ben gözden çıkardım. iki üç gün önce sipariş verdik. Ocak gözlerim gelince onlara gözüm gibi bakacağım inşallah. Hiç makineye falan atmayacağım. E, bugün yarın gelir diye düşünüyorum. Gelince de sizlere gösteririm zaten. Yemek olarak da ne yapacağımı hiç bilmiyorum ama zaten kahvaltıyı biraz önce yaptığım için bayağı bir geç yaparız yemeği de. Dolma biberim var. Onu mu doldururum? Yanına çorbamı yaparım. Hiç bilmiyorum. Şimdi hemen hızlıca buraları sileyim, süpüreyim. Eşimle hoş sohbet eşliğinde güzel bir kahve içelim. Ne yiyeceğimize, ne pişireceğimize, ne yapacağımıza o zaman karar veririz. O zaman bana kolay gelsin.
En son saat iki buçuk üç gibi size selam verme fırsatım oldu. Ondan sonra neden bilmiyorum ama bir türlü video çekemedim. Ee, bir şey de yapmadım açıkçası. Sadece mutfağımı toparladım. Hep yatma modundaydım. Yemeğimiz de dışarıdan da eşim kıymalı yaptırdı. Geldi, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Ee, bayağı da bir saati geçirdik. Dedim kalkayım şöyle güzel bir tatlı yapayım. Kaç gündür de waffle istiyorduk ama bir türlü yapmak kısmet olmuyordu. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte güzel bir waffle yapacağız. E, meyvelerimi doğramadım. Hamurunu e, yapayım. Daha sonra meyvelerim de zaten hemen kötü olmaya başlamış. Hatta mandalina bozulmuş. Bunu gerçi masanın üzerine koyuyorum ki böyle girip çıktıkları zaman alıp alıp yesinler diye. Çileğim de çok az kalmış. E, hepsini e, güzelce doğrayacağım. Hatta muzum bayağı bir kararmış. O yüzden e, bozulmadan bunu waffle'da değerlendireyim istedim. Kivi, çilek, muz kullanacağım. Şekerleme kullanacağım. Çikolata ve çikolata sosu e, kullanacağım. Şekerlemelerim de var. Şurada şöyle renkli renkli olan e, şekerlemelerimden üzerine e, ondan da koyacağım. Süslemesi birlikte yapacağız zaten. Şöyle malzemelerimi de hazırladım. İnternetten baktım. İlk defa yapacağım tost makinesinde de çok da güzel oluyor. İnşallah e, güzel olur ilk deneyimimde. Bir buçuk su bardağı un diyordu ama benim bu su bardağım çok büyük olduğu için böyle bu yeterli diye düşünüyorum. Bir su bardağı süt, yarım çay bardağından az toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi şöyle sizi tripoduma yerleştireceğim. Tost makinamı da buraya çıkardım. Tabaklarımı da çıkardım. Ben iki tabak yapacağım çünkü e, Hazal babasıyla yer, Ravza da benimle yer. Çünkü çocuklar çok yemediği için böyle israfta olsun istemiyorum. İki, iki tane waffle bize yeter diye düşünüyorum. Şöyle bir e, şey almıştım ben geçenlerde beş T L'ye. Bunu yağdanlık olarak kullanabilirsiniz. Pankek yapımında kullanabilirsiniz. Ben şimdi waffle'ı da bununla dökeceğim tost makinesine. Fazla gelirse e, zaten pankek hamuru gibi hamuru, hiçbir değişiklik yok. Sabaha çocuklara pankek yaparım diye düşündüm. Kalanı bunda kalır, dolaba koyarım. Sadece iki adet yapacağım şimdi. O şekilde şimdi şöyle tripodumu falan da buraya koydum. Sizinle birlikte waffle yapımına başlayalım. İnşallah güzel bir sonuç elde ederiz. Sizi tripoduma yerleştirip tam böyle yumurtasını, şekerini kattım ki telefonum e, durmuş. Nasıl oldu bilmiyorum ama bazen böyle sıkıntılar da yaşayabiliyoruz. Orayı çekmemiş, ben de çekiyor sandım. E, Allah'tan fark ettim. Tekrardan başlattım. Şimdi bir adet yumurtamızı ve yarım çay bardağı toz şekerimi ekledim. İyice çırptım. Biraz daha çırpacağım hatta. Sonra bir su bardağı sütümü Yarım çay bardağı sıvı yağını ekledim. Biraz da böyle karıştırıp, hatta tost makinemin fişini de takayım, biraz ısınsın. Çünkü geç ısınıyor benim tost makinem. Güzel pişiriyor ama geç ısınıyor. Ayarı da sonda. Bunu da biraz karıştırdıktan sonra şöyle benim bu su bardağım, şöyle göstereyim, çok büyük. Ee, internetten baktım ben bu tarife bir buçuk su bardağı diyordu ama bu bayağı büyük olduğu için yine de ben şöyle yavaş yavaş ekleyeyim. Kıvamı yine pankek kıvamı gibi böyle akışkan olması gerekiyormuş. Burada da e, bir paket vanilya, bir çay kaşığı da kabartma tozum var. Onu da ekledim. Elimi de bir yıkayayım. Şöyle yavaş yavaş da karıştırayım. Kıvamını siz ayarlayabilirsiniz eğer denemek isterseniz. Çok az daha un ekleyince sanki yeterli olacak, fazla da koyu olmasın kıvamı. Evet, tam istediğim gibi oldu kıvam. Tamamdır. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi bunu lavabonun içine koyayım. Şöyle bulaşıkları da lavabomun içine alayım. Şu unumu da alayım, tekrardan un kovasına dökeyim. Şöyle şu aparatıma doldurayım. Şöyle kıvamını da size göstereyim şu şekilde. Şöyle iyice de sıyırayım. Dökmeden.
Tamamdır. Şunu da şöyle suya ıslayayım ki yıkaması kolay olsun. Tost makinem iyice ısınsın. Ben de meyvelerimi şurada yıkayayım. Sizinle birlikte doğrayalım. Muz. Muzun bir tane kalmış, o yüzden elimizde olan malzemelerle meyveleri yıkayıp hemen geliyorum.
Anne,
Efendim anneciğim.
ikinci tutuyorum.
Etkinlik çok seviyormuş Ravza teyzeleri. Oyuncaklarını almış gelmiş.
Anne, bu,
Çileğim çok az kalmış ama olduğu kadar artık şöyle.
anne, bu denge.
Evet anneciğim. Şöyle kivimi de soyayım.
Bu da elma.
Evet, evet anneciğim.
Kendi var. Anne, atım var. İkinci var.
İçinde neler varmış aç bakalım Ravza.
Wow!
Wow, çok güzelmiş. Şöyle bir tane daha kivi soydum. Kivim çok olduğu için bir tane daha soyacağım. Çilek ve muz çok az kalmış çünkü.
Anne bakayım ben.
Bak anneciğim, bekle göstereceğim sana. Tost makinem de bayağı bir ısındı.
Aa, anne,
Biraz kıstım altını da.
bu da ne?
Şöyle kivimin birini daha soydum.
Anne, anne, bu ne?
Canım. Onlar da çikolata sosu anneciğim.
Yok mu?
Evet, şöyle meyvelerimizi de doğrayalım.
Anne sosu ben dökeyim.
Tamam, sosu sen dök anneciğim.
Sen etini gider. Ben etimi yiyeceğim. Ben götürdüm çocuğu.
Sen dök sosu, tamam anneciğim.
Anne ayım bunu.
Al anneciğim.
Anne ben çekeceğim sütümü.
Şöyle muzun burası kötü olmuş, bunu <laughs> yiyeyim ben.
Anne, peki bebe de var ya
Meyve tabağı <laughs> Allah'ım ya. Meyve tabağı yapmıyorum anneciğim. Waffle yapıyorum size.
Bakayım.
Vay canına. Beğendin mi?
Bakayım anne.
Daha yapmadım.
Adı.
Yapayım göstereceğim. Dur, tost makinesi var. Seni buraya oturtturamam meleğim.
Ataş. Bakayım.
Hazal ablası göster. Yoksa çatlar Ravza. Çatlar.
Versene anne.
Al bir tane. Ver anne. Aç ağzını. İlla elini alacak.
Sevmedi, ver ben yiyeyim.
Al.
Hadi. Tut ağzını attım.
Ravzacığım elleme, tamam mı çikolata yaptım.
Tamam yiyeyim. Anne sosu ben de. Şekerim burada.
Kivisi biraz bol olacak. Çünkü diğerleri.
Anne ben sesi dedim. Çıktım anne. Baş tuttum. Bir yerde düz. Bir yerde pembe söz. Anne açayım mı bunu?
Efendim anneciğim.
Bunu açayım.
Hayır, buraya dökme anneciğim onları. Lütfen hadi git e, tahtada oyna. Hadi masanda oyna git de.
Ama burada da anne da.
Meyvelerimiz bu kadar. Bu kadar meyve kullanacağım.
Yaya tutuyor.
Şöyle.
Anne. Anne yaya tutuyor. Tada!
Şimdi sizi şöyle tost makinama doğru alayım. Tost makinesi de bayağı bir ısındı. Çok çok ısındı hem de inşallah. Dur bakalım ilk deneme nasıl olacak. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde dökeceğim. Yuvarlak biraz da büyük yapacağım ki. Çünkü iki tabak yapacağım. Şöyle. Hemen kapatsam mı ki bir şey olur mu? Olmaz herhalde.
Anne ya diyorlar.
Böyle sıcağı sıcağına çıkarıp hemen çikolatasını sürmemiz gerekiyor.
Anne, anne bak sana ben yapacağım. Yedim anne.
Oo, güzel oldu.
Anne bak.
Ravzacık güzel oldu.
Anne bakayım.
Güzel oldu anneciğim, inşallah tadı da güzel olur.
Anne açana ama.
Kucağına al, illa ki Ravza Hanım bakacak. Bakmasa olmaz. Gördün mü? Birazcık daha ince yapabilirim ama. Diğerini biraz daha ince dökelim.
Anne ben çok sesi ben de diyeceğim. Anne sana.
Tamam, çikolata sosunu sen dök Ravza. Gel anneciğim.
Nasıl olacak acaba?
Şöyle şimdi videom da bayağı uzun oldu sanırım. Ee, ben bu aşamaları böyle hızlıca yapayım. Zaten size yapım aşamasını da gösterdim. Hızlı bir şekilde pişireyim çikolatasını, meyvesini. En son halinde sizlere göstereyim. Şöyle birinci waffle'ımız pişti sıcağıyla hemen çikolatasını üzerine sürdüm. İkinci de pişmek üzere. Şöyle hatta pişmiş. Ben e, fişini çekeyim tost makinamın. Alt tarafı da gayet güzel pişti. Şöyle size göstereyim. Şöyle tabağıma alacağım. Hemen soğumadan çikolatasını da şöyle sizlerle birlikte sürelim. Sonra da süslemesini yapacağız birlikte. İnşallah lezzeti de güzel olur. Görünüşü gayet güzel oldu bence. Şöyle sizi şuraya koyayım. Şu şekilde.
Bu çikolatayı da Şok'tan mı almıştık? A yüz bir'den almıştık. Şokoley. İlk defa almıştık ama gerçekten lezzeti güzel. Genelde e, Torku'nun, e, Nutella'nın ve Bim'in Peripella'sını alıyorduk. Onlar da çok güzel oluyordu ama bu da hem büyüktü hem de bayağı bir indirimdeydi.
Anne ben de hadi.
Denemek için aldık. Hoşumuza gitti. Lezzeti güzel.
Hmm.
Dur annecik.
Anne.
Peteğin üzerine koymuştum. Bayağı bir böyle yumuşamış.
Anne ben.
Şöyle çikolatası bol olsun. Meyvemiz az ama tam yeterli gelir diye düşünüyorum. Süsledikten sonra bakarız. Bu şekilde yeterli sanırım. Şu sıcak olan, şu soğuk olan. Ee, soğuk olanı sizlerle birlikte şöyle süsleyelim. Şöyle kenarlarına muz koyalım. Şöyle aralıklı koyacağım çünkü az meyvemiz. Şöyle. Şimdi ben sizi sıkmayayım. Böyle hızlandırılmış bir şekilde waffle'larımın süslemesini de yapayım. Son haliyle görüşürüz.
Waffle'larımız da süslendi, püslendi. Artık yemeğe hazırlar. Şöyle son halinde sizlere yakından göstereyim. Kamerada bir böyle sıkıntı çıkarmasa çok güzel olacak ama bu şekilde bugünkü videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Biz şimdi içeceklerimizi de dolduralım. Afiyetle waffle'ımızı yiyelim inşallah. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kanalıma abone olmayı, video, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Güzel ve sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.